Kıvanç Tatlıtuğ yakın arkadaşı Kıvanç Kasabalı'yla balık tutmaya çıktı. Yakışıklı oyuncu tuttuğu kocaman balıkla böyle poz verdi. Evinin koridorundan paylaştığı dans videolarıyla çok konuşulan Bade İşçil, dans serisine bir yenisini ekledi. Güzel oyuncu Elvis Presley şarkısıyla böyle dans etti.
You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit. You ain't no friend of mine.
Murat Yıldırım sevimli kızı Miray'la arabada müzik eşliğinde eğlendikleri anları yayınladı. Zeynep Sever Demirel minik kızı Yasmin'le verdiği bu birbirinden sevimli pozları paylaştı. Hadise, Bye Bye 2025 notuyla yıla bu iddialı videoyla veda etti.
She could beat me, but she cannot beat my outfit.
Yeah. Wow. Wow, wow. I'm too sexy for this girl.
Bensu Soral evinde yılbaşı ağacı süslediği bu renkli videoyu sosyal medya hesabında paylaştı. Bir proje için stüdyoya giren Serenay Sarıkaya'dan sevenlerini heyecanlandıran bu paylaşım geldi. Zeynep Bastık ve Serkay Tütüncü çifti bu romantik pozlarını yayınladı. Bir başka aşk pozları Sinem Ünsal ve Berk Cankat çiftinden geldi. Aras Aydın ve Melis Birkan çifti katıldıkları gecede verdikleri bu pozları paylaştı.
Geçelim ünlü güzellerin sosyal medyada çok konuşulan pozlarına. Hazal Filiz Küçükköse yer aldığı bir çekimde beyaz iddialı elbisesiyle verdiği pozlarla çok beğenildi.
Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion.
Ebru Gündeş, gerçekten iyi ki doğmuşum 16-12-2025 notuyla bu göz kamaştıran pozunu yayınladı. Hande Erçel'in bu göz alıcı dergi pozlarına sosyal medyada beğeni yağdı. Fahriye Evcen şık tarzıyla verdiği birbirinden güzel karelerini takipçileriyle paylaştı.
You're breaking me la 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 la. You're breaking me la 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 la. You're breaking me la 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 la.
Nesrin Cavadzade, inci detayları olan beyaz elbisesiyle verdiği bu kusursuz kareleri yayınladı. Fiziğiyle büyüleyen Yasemin Ergene spor salonundan bu ayna pozlarını paylaştı.
Çektiği diziler ve filmlerle büyük